Ayush Rishi'yi getirsin, ondan sonra biz de gidebiliriz. Arabayı hazırlat Karışma.
Nilam, Tanrı'ya şükür seni Karishma'nın odasında buldum.
Tabii.
Evet, aslında biz de birazdan gidelim diye konuşuyorduk.
Evet, Rishi'yi bekliyoruz. Ayush onu getirmeye gitti.
Rishi daha sonra gelecek sanıyordum.
Rishi bizim arabamızla gelecek. Şey, Kiran, eğer mahsuru yoksa Lakshmi sizin arabanızla gelebilir mi? Tabii eğer sorun olmazsa.
Sorun mu? Zaten Rishi ile Lakshmi'nin birlikte olmasını istemiyorum. <laughs> Onu ben götürürüm.
Bir dakika. İkiniz yoksa bir plan ya da görev üzerinde mi çalışıyorsunuz? Söylesenize.
Görev ya da plan mı?
Benim planladığım şey istenmeyen insanları evden göndermek. Tamam, onu gerçekten evden gönderemeyeceğimizi biliyorum ama mahkeme emriyle evde kalıyor ama yine de...
Sen e, niye öyle gülüyorsun?
<laughs> Karishma'nın dediği şey yüzünden. Bak Karishma, dediğin şey çok doğru. Lakshmi eve mahkeme emriyle geldi. Ama mahkeme bu emri neden verdi? Rishi'nin Lakshmi'ye değer verdiğini gördüğü için verdi. Ona değer veriyor. O ilgili bir koca. O yüzden onlara üç ay verdiler değil mi?
Ne demeye çalışıyorsun? Açık konuşsana.
Şöyle ki eğer Lakshmi, Rishi'nin bir ömür geçiremeyeceği biri olduğunu ve bu aileyle birlikte yaşayamayacağını düşünürse o zaman onu kendi isteğiyle bırakır.
Ama bize sürekli mahkemeyle tehdit ediyor. Buna devam edecek.
Aynen öyle Karishma. Biz onu evden göndermeyeceğiz ki. Lakshmi'den gitmesini isteyemeyiz. Ama peki ya artık o bu evde yaşayamayacağına karar verirse bu durumda mahkeme hiçbir şey yapamaz. Ve biz de mahkemeye karşı gelmemiş oluruz.
Aa, hayır, ben tam anlayamadım. Sen...
Çok basit Nilam. Lakshmi'yi kendi isteğiyle gitmeye mecbur bırakmalısın. Ona sıradan bir kayınvalidenin yaptığı gibi işkence etmelisin.
Aa,
Tabii kocasını buna dahil etmeden. O zaman Lakshmi nasıl tepki vereceğini bilemez ve mahkemede onu desteklemez.
Nasıl olacak bu?
Mahkeme eğer ailece emirlere uymazsak aleyhimize karar vereceğini söyledi. Ama biz hiçbir kuralı çiğnemeyeceğiz. Sadece Lakshmi'yi rahatsız etmemiz yeterli. Ve eğer Lakshmi kendi isteğiyle giderse güvendeyiz.
Tamam, anlıyorum Kiran ama mahkeme emrine göre Lakshmi ile Rishi'yi birbirine düşüremeyiz, öyle değil mi?
Ama biz öyle bir şey yapmayacağız. Sadece, biz sadece fikirlerimizi dile getireceğiz. Bunun onu içten içe parçaladığından emin olacağız.
parçalanacak. Emin ol, parçalanacak. Çünkü bu sefer onun cesaretini kıracağım. Ona iyi bir ders vereceğim ve öyle bir işkence edeceğim ki o evde bırak üç ayı, üç gün bile kalmaya katlanamayacak. Üç ay boyunca bekleyemeyecek. Ondan çok önce kendi isteğiyle gidecek. Ona zaten söylemiştim. Bu sefer sana haddini bildireceğim demiştim. Şimdi bunu gerçekten yapacağım. Lakshmi'ye gerçek bir kayınvalidenin nasıl olduğunu göstereceğim.
Ne konuşuyorsunuz? Bir sorun mu var? Ne oldu?
Neden soruyorsun? Eğer bir sorun varsa çözebilecek misin ki?
Tamam o zaman, yarım saat içinde gidiyoruz, tamam mı?
Ne? Gerçekten hiç mi umrunda değil?
Ben size ne konuşuyorsunuz diye sordum, öyle değil mi?
Yenge boş ver.
Hayır. Bunu bilmesi önemli.
Ama yenge...
Hayır. Bak, bırak konuşsun, söyle.
Hayır desem bile sana söyleyecektim. Söylesene, sen ne yaptın? Rishi'nin sırf Lakshmi yüzünden hapse girdiğini biliyorsun değil mi? Peki sen ne yaptın? Lakshmi'ye ne dedin?
Ben onunla ne konuştum ne de yüzüne bak.
Vay canına, ne kadar büyük bir ceza böyle. Onu öyle bir cezalandırdın ki, öyle bir azarladın ki.
Nilam ne?
Ne? Lakshmi'nin ayağımıza dolaştığını biliyorsun, öyle değil mi? O bize şans getirmiyor, lanet getiriyor ve sen, sen ona hala iyi davranıyorsun. O kıza karşı alttan alıyorsun.
Nilam ben bu...
Nilam doğru söylüyor Virendra abi. O sana ne diyordu? Baba. Ve o baba kız ilişkinizden sonuna kadar faydalandı. Ama gerçeği öğrendiğin halde ona hala baba gibi davranıyorsun.
Anlamadım.
Komiser Lakshmi hakkında korkunç şeyler söylediği zaman ona ne söyledin? O benim gelinim dedin. Rishi Oberoi'nin karısı dedin.
Ne olmuş? Bu gerçek.
Ama bir gerçeği dile getiriyormuş gibi görünmüyordun. Sanki Lakshmi için üzülmüştün. Onun için endişe ettiğin belliydi.
Abi, Lakshmi ile gerçekleri konuşarak savaşamayız. O çok kurnaz bir kız. O yüzden onun seviyesine inip onun gibi olmak zorundayız. Abi, yarım saate buradan ayrılmaya karar verdik. Yanımıza Rishi'yi alacağız, Lakshmi değil. Lakshmi daha sonra Kiran'la gelecek ya da kendi başına gelebilir. Taksi falan tutabilir, ne bileyim gelebilir ya da gelmeyebilir. Demek istediğim şey şu, Rishi'yi Lakshmi'den uzak tutmalıyız.
Rishi ve Malişka için...
Bir dakika dur. Karışma. Sen aklını mı kaçırdın? Lakshmi'yi burada bırakıp Rishi'yi yanımıza almayı düşünüyorsunuz. Mahkeme emrine göre üç ay boyunca birbirlerinden ayrılamazlar. Mahkeme emrine karşı mı geleceğiz? Ayrıca Rishi buraya iş gezisi için geldi. O yüzden lütfen onu aile meselelerine karıştırmayın. Lütfen. Ayrıca bütün bu sen onu yaptın, ben bunu yaptımlar, bütün bunlar hepsi mide bulandırıyor.
Yine Lakshmi'nin tarafını tutuyorsun.
Ben Lakshmi'nin tarafını tutmuyorum. Söylediğim şeyi iyi dinle. Ben sadece Rishi'nin kariyeri ve işi hakkında konuştum. Lütfen yapma. Tamam, kabul ediyorum. Lakshmi benim düşündüğüm gibi biri çıkmadı. Ama bunu ona söyledim. Bunu onun yüzüne söyledim ve bitti. Şimdi burada bunu neden konuşuyoruz?
Zaten yengesi de buraya sadece para için geri döndüğünü söylemedi mi? Ne olmuş yani? Nafaka vermemiz gerektiğinde ona parasını veririz, o da gider. Bu kadar. Ama onu bu yüzden rahatsız edemeyiz. Onun yanında sakin olalım ve duruşumuzu bozmayalım. Anlıyor musun beni? Lütfen.
Abi ben sadece...
E, karışma. Şu anda çocukları birbirinden nasıl ayıracağımızı düşünmeyeceğiz. Tersine onlar için nasıl daha iyi bir şey yaparız diye düşüneceğiz. Kabul ediyorum. Onlar artık yetişkin. Ne istediklerini biliyorlar ve anlıyorlar. Ama yine de bir şeye ihtiyaçları olduğunda onların yanında olmalıyız. Lütfen. Lütfen.
O zaman düşünüyorsunuz ki...
Evet, düşünüyorum ve senden rica ediyorum. Lütfen kapa çeneni. Bakın, çocuklarımız artık büyüdü ve ne istediklerini biliyorlar. Biz onların büyükleriyiz. Yardıma ihtiyaçları olduğunda onların yanında olmalıyız. Ve böyle şeylere asla izin vermem. Yarım saat içinde gidiyoruz.
Nilam, o ne dedi? Ne demek istedi?
Bırak konuşsun. Bazen çok fazla konuşuyor ama.
Tanrım, buna inanamıyorum.
Şimdi neden onunla fazla konuşmadığımı anladınız mı? Virendra insanları gerçekten hiç tanımıyor bence.
Şimdi ne yapacağız?
Çok basit. Ne istersem onu yapacağım. Lakshmi ya da Virendra fark etmez. Onlar yüzünden oğlumun hayatının tehlikeye girmesine izin vermeyeceğim. Ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım.
Lakshmi ile gerçekleri dile getirerek savaşamayız.
Hayır. Zaten sadece bir gün. Eve daha sonra gelebilir. Bir günde ne olacak ki? Zaten dönecekler. O zaman halledeceğiz. Bırak Virendra onu dinlediğimi zannedip mutlu olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.